TikTok'tan aç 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 dediniz. Açtık TikTok'tan hiçbir şey olmadı, ben anlamadım. Yakın çekim mutlaka yapın ya, uzaktan olunca insanlar yorumları okunmuyor zannediyor. YouTube izleyicisi olayı yorumun sesi duyup mutlu olmak zaten. O yüzden zaten şöyle bir şey yaptık. Buradan televizyondan açtım. Yorumları buradan okuyorum bilerek. Şarj oluyor mu bu? Oluyor. Bu tripod da kırıldı. Hayırlı olsun. Ne oluyor? Bu şey herhalde banyonun şeyi açık ya. Oradan geliyor herhalde. Abi sen ilk defa yakından gördüm. <laughs> Tripodu yakın yakın koyun mesela, ikiniz yan yana oturun bakalım nasıl izlenecek. Ne diyorsun Ebru? Ebru şu an çok yorgun olduğu için onu yapamıyoruz ama ben kendime yakını koyabilirim. Çok güzel. Ne zaman müsait olursanız demiş. Şimdi yapalım hadi. Yine mi kıracağız? Saraçhane'ye gidip yayın açsan efsane izlenir. Bakalım öyle nasıl olacak? Yakına geçtik mi? Böyle de çok yakından oldum. <laughs> Kendimi garip hissettim.
Evet.
Kapatayım mı? Yorgunsan kapatayım.
Yorgun.
Kapatayım mı?
Dedim ama takmadın ki.
Takmadım mı? Ya yat dedim oraya. Hatta şöyle yapalım. Diğer yayıncılara bakıyor musunuz hiç keşfette? Müsait oldukça evet. Karşıma çıkanlar en azından.
Bu da çok yakın olmadı mı ya? Abi iyi geceler, ben çıkıyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Abi yarın tekrardan geleceğim. Bay bay. Bak şu an zaten canlı yayınların hepsi İmamoğlu ile alakalı. Ya da oyun videoları var genelde. İyi geceler Arda. Canlı yayında. Cidden hepsi abi bir şey var. PUBG var. News, WhatsApp. WhatsApp man. Saraçhane'de anlık 11.000 görüntülenme. Siyasete girmeye çok gerek yok. Arkadaşlar ben de yavaştan kapatıyorum. Herkese hayırlı geceler.